Haydır gençler, ne edip durursunuz öyle?
Ee, biz gidiyor Antalya o taraf.
Ha, e götürüverin ben size, atlayın bakın hadi. Haydi atlayıverin gari. Beş dakikada atıvereceğim ben sizi. Hadi bakayım.
Beş ama elli dakika hesapladı biz.
Ne edeceksin sen onu güzel kızım? Ben beş dakika dediysem sizi beş dakikada atıvereceksin işte.
Ama daha nasıl geçecek biz?
Dur bak anlatıvereceğim ben şimdi sana. Karşıki dağlar aşılmaz. Güzel Rabbimin işine karışılmaz. İlmek ilmek delmişler Honaz'ın dağını. Şıbıdanak diye geçmeyi doyum olmaz.
Şipidanak.
Şıbıdanak tabii ya. Akdeniz'le Ege arasında kesintisiz ulaşım sağlayacak Denizli Honaz Tüneli ve çevre yolları hizmete açıldı. Hayırlı olsun.